Teknik molaya sekiz beş önde girdi Eczacıbaşı Vitra. Bu arada Mari sakatlık geçiriyor. Mari'nin zaten sezon başında da çok ciddi bir sakatlığı vardı dizinden. Şimdi yine dizini tutuyor Marianne Steinbrecher. Sağlık görevlileri geldi. Mari bir anda yerde kaldı. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. dört numara hücumunda yere kötü basıyor Mari ve sakatlanıyor. İşte sakatlanma pozisyonu. Brezilyalı oyuncunun yere iyi basamadı. Mari şanssız bir sakatlık maçın ilk setinde. Hem Mari için hem de Fenerbahçe takımı için oyuna devam edemiyor. Mari sol diz çapraz bağları yırtılıyor bu pozisyonda Mari'nin. Mari soyunma odasının yolunu